Herkese merhabalar benim birbirinden değerli takipçilerim, izleyicilerim, abonelerim. Bugün bir P U B G Mobile videosu ile tekrardan karşınızdayım. Bakalım bu oyun başımıza neler gelecek, sizlere hiç bekletmeden hemen oyunumuza geçeceğiz. Ama ondan önce lütfen aşağıdan abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar hedefimize doğru güzel bir iniş gerçekleştirdik. Hızlı bir şekilde loot yapıp hemen oyuna, çatışmalara dahil olacağız bakalım. Mermi sesi geldi ama kimse yok. Ben yavaştan buradan tüyeyim. Kafamıza da şey yemeyelim. Şuradan bir yerden geliyor ama. Aha. Arkadaşlar bu bayıldı. Bunda muhtemelen bir arkadaşı da var burada ama ben gene biliyorsunuz Rambo gibi koşalım buraya. Nereye gitti bu? Yukarıda olabilir mi bunun arkadaşı? Bunu burada öldürdük. Hadi oğlum üçüncü seviye bir çanta ver bana. Bir şey de yok. Bot muydu neydi bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben seri bir şekilde buradan bence vızlayayım. Burada kimse yok. Adam akıllı loot da yok burada. Ben buradan hızlı bir şekilde bir araba bulup direkt gideyim buralardan. Sarmadı burası beni. Arkadaşlar Power Plant'e doğru gidelim bakalım. Neler var neler yok orada. An itibariyle yirmi beş kişi kaldı oyunda. Bakalım buradan birilerini avlamaya çalışacağız. Olursa olmazsa yapacak da bir şey yok. Görünürde kimse yok ama alan buraya doğru daralacak. Bakalım illaki bir gelen giden bir şey birisi olur. Çok açıktayım şu an ya. Tedirgin oldum ama kimse gözükmüyor. on altı kişi kaldı an itibariyle. Ne yapıyor? Ve ben niye sıkamıyorum bunu? Bu ne kadar saçma bir şey oldu ya. Ya öldü oğlum sen de ya. Bottu muhtemelen bu. Çok saçma da bir ölüm oldu. Hadi be oğlum bir üçüncü seviye. Yok anam yok yok vallahi yok ya. Bu yüz elli dört mermi bana yetmez. An itibariyle on kişi kaldı arkadaşlar. iki kile ulaşmış olduk. İkisi de bottu muhtemelen. Şu Scar'la biraz daha takviye yapmam lazım. Buradan bir yüz mermi atsak nasıl olur? Bir seksen daha atsak nasıl olur? Arkadaşlar an itibariyle çatışmaya hazırım diyebilirim. Zaten sekiz kişi kaldı. Alan buraya doğru daralacak. Biz gene gidelim yerimize konuşlanalım. Ha, şuraya loot düştü. İnşallah üçüncü seviye sırt çantası vardır. Pardon özür dilerim, drop düştü. Ama buraya birileri pusmuş olabilir. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Ya tam da yolun ortasına düşmüş. Yani düzgün bir yere düşse olmuyor anasını satayım ha.
Hızlı bir şekilde açalım. Üçüncü seviye güzel. Şimdi motorla biraz daha ortalara doğru gidelim. Oh maşallah, jetonlar jetonlar. Bunu da etkinleştirelim. Bundan işimize yarar bir şey çıkmadı. Gaz geldi bu arada. Oğlum ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Motor! Motor! Gidiyorum burada. Önüme de bakaydım iyiydi de. Ay Allah'ım ya Rabbim, bir motoru süremedik ya. Aha. Lan sağ sol yapma. Kitapsız. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen can basalım. Onu vuramadan bel-, kendimi yerimi belli ettim. Kötü oldu ya. Neredeler? Acele etmeseydim burada altı x dürbün vardı. Allah. Oğlum nasıl vurdun lan beni orada? Sıkıştım burada ya. Sıkıştım burada. dört kişi kaldı. Sıkıştım burada ya. Şöyle bir fırlasak şuraya doğru. Görebiliyor muyum? Gene gazda kaldım. Gene gazda kaldım. Güzel. Onu indirdik de. Gazda kaldık. Gazda ne biçim gaz geliyor ya. Çıkacağız buradan mecbur. Bu da ölüm fermanımız olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Şuna bir binelim. Yemin ediyorum o kadar kötü yerde kaldım ki şu hareketlere bak. Onlar zaten dört kişiler ya. Onlar kalmış zaten bir tek. Ben de gazda kaldım. İkinci olduk. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Oyun biraz heyecansız geçti ama şimdi ikinci oyun inşallah öyle olmaz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen ikinci oyunumuza geçtik. Bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek. Bugün gerçekten farklı bir keyif var üstümde. Oyunları çok keyifli bir şekilde oynamak istiyorum. Bakalım neler olacak. Atlamadan önce sizlerden ricam aşağıdan abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden tekrardan keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar <laughs> benimle beraber bir iki takım daha atladı herhalde. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Güzel bir şekilde inişimizi gerçekleştiriyoruz şimdi. Çok iyi, direkt eve girdik. iki x dürbünü alalım, lazım olacak. Aa, üçüncü seviye kask da bulduk. Çok çok güzel arkadaşlar. Benimle beraber atlayan takımlar nereye gitti ki acaba derken, aha buradaymış.
Şunu hemen öldürüp de gidelim artık. Güzel, hayırlısıyla ilk killimizi aldık. Sıra diğer killerde nasip. Çok da armut gibi dolanmayalım da arkadaşlar, bir yere gidip bir an önce konuşlanalım bence. Şuradan beş elli altıyı da alalım. Üçüncü seviye. Bunu bulduğum iyi oldu. Şöyle Blooms'lere doğru bir gidelim bakalım ne var ne yok oralarda. Havalar nasılmış orada. Arkadaşlar üç yüz elli altıya iki yüz bu galiba yeter. Şurada bir araştırma var. Bunu da bir yapalım. Çözelim bakalım ne varmış. Hmm, anlaşıldı. Tamam patron. Hemen gidiyoruz. Neredeymiş o? Burada bir yerde. Şu evin içinde muhtemelen. Etkinleştir diyelim. Aa, güzelim benim. Çok güzel şeyler attın ya. Çantamızı da doldurduk full mermilerle maşallah. Şuradan bir araba bulsam iyiydi de. Aha da varmış. Hemen arabaya binip gidelim. An itibariyle yirmi dokuz kişi kaldı. Şuraya drop düşmüş. Oraya birilerinin gelme ihtimali çok yüksek. Onlardan önce ben gidip konuşlanmam lazım orada. Allah, bomba atıldı. Oralarda birileri var. Anlaşıldı. O ne lan? Lan arkadaş tam da yerine gittik ha. Hadi oğlum bir daha çıkar. Hadi yavrum hadi hadi, seni bekleyeceğim. Öleceğim bak şimdi buralarda. Hadi bak sana odaklandım sadece. Odaklanmaya miydi? Ha çok iyi. Sürünecek şimdi o oralarda. Aslında gitmesem iyi ama bak şimdi gidiyorum. Bak şimdi gidiyorum, kimle karşılaşacağım hiç belli değil. Lan. Ben şöyle bir yatayım da şurada bir canımı basayım. Basayım, bunda ne varmış? Bence üç x dürbünü alayım ben altı x'tense. Şimdi şuraya bir göz gezdirdim. Şurada gidip top oynayacağım ama gerek var mı? Abi oynayayım be. Bir tane şuradan bir şutumu çekeyim. Ve gol bebeğim. Ya oyunlara böyle şeyler katmaları güzel de öleceğiz şimdi burada gol atacağız diye. Bence ben buradan topuklayayım. Evet oralar Allah. Nereden sıktılar? Anam. Bu ne? Ha, şurada birisi var. Nerede o? Şurada da birisi var ama. Ona sıkacağız diye orada ölmeyelim. Aha geliyor. As.
Abim ben buradan bineyim de gideyim buradan. Hayır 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 hayır. Hayır. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Oğlum nasıl bir arabasın sen? Bas artık şuradan <laughs> adam. Adam koşarak gelecek yanıma. Drop'un da oradan geçiyoruz. Çok tehlikeli işler yapıyoruz da. Bas Hakan'ım bas. Boş versen. Mermilere çok kulak şey yapma. Gaz da geliyor bak, gene gazın arkasında kalacağım ben ha. Hiç hoş değil. An itibariyle on bir kişi kaldı. üç leşteyiz. üç kill'deyiz. Alana doğru gidiyorum. Aha, mermi sesleri gelmeye başladı bu taraftan. Şuralardan birisi çıkmadığı sürece bir problem yok. Ben buradan beri onları yandan yandan vururum ben onları. Ha, buldum birini, gördüm. İnşallah o da beni o da beni görmüş. Allah'ım. Gaz geldi. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu? Ananı. Lan adam yanımdaymış. Adam yanımdaymış. Allah. Of, çok da iyi lootum vardı ya. Arkadaşlar bu oyunda böyle yaptığıma bakmayın. İkinci oyun diyecektim. Kafam karıştı, adam yanımdaymış. Allah seni kahretmesin adam kere ya. Arkadaşlar ikinci oyunda da üçüncü olduk. Of. Ümidim vardı ya bu oyun biraz. Ama gaz, gene gazı hesap etmedim ya. Bu oyunda gözümde kaçan çok şey var. Olsun, olsun. Yavaş yavaş alışacağız. Benim hiç problem değil. Önemli olan birinci olmak değil. Önemli olan sizlere güzel bir görüntü zevki vermek, iyi bir video vermek. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.